Ben Birevim'e geçen sene Eylül ayına girdim. Haziran ayında arabamı aldım. Sıfır araç aldım bayiden. Şu anda da iki tane projem daha devam ediyor. Toplamda dört tane projem var. Aylık ödeyeceğim taksitleri ben kendim belirledim. Almış olduğum sıfır aracı ben banka kredisi olarak kullanmış olsaydım da iki araca yakın bir şekilde ben bir bankaya faiz ödeyecektim. Birevim olmasaydı ben bu birikimi yapabilir miydim? Yapamazdım. Çünkü her sene araçların fiyatları artıyor. Evlerin fiyatları artıyor. Ben buna yetişemezdim. Tek başıma yetişemezdim. Ne kadar birikim yapsam da yetişemezdim. Birevim sayesinde ben buna yetiştim. Ben ne zaman gelirsem geleyim Birevim'e, Eskişehir Birevim şubesinde her zaman o ilk sıcaklığı her zaman yaşadım. Burada özellikle Merve Hanım ve Erçin Bey ve Eskişehir Birevim çalışanlarına çok çok teşekkür ederim. Onlar sayesinde araç sahibi oldum. Borca girmeden, banka kredisi kullanmadan, kendi ödeyebileceğim planlama dahilinde hiçbir şekilde sıkıntıya girmeden aracımı aldım. Ben şunu diyorum her zaman, iyi ki Birevim var ve çok çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız.